Bu arada Ikea'dan yeni aldığım dolap bu. Şimdi bütün her şeyi paketten çıkarttım. Yapmaya başlayacağım. Halit yeni aldığımız dolabın kurulumunu yaparken ben de sizlere kısaca Ikea'dan ev kurmanın maliyeti aşağı yukarı ne oluyor onu anlatayım. Öncelikle salondan başlayalım. Salonda bir adet 3 kişilik koltuğum var. Bunun maliyeti 619 dolar. Alırken bunun rengi çok hoşuma gitmişti. O yüzden bu koltuğu almıştım. Birazcık bu koltuk diğerlerine göre de pahalıydı. İkinci olarak bir tane de tek kişilik bir koltuk var salonda. Bu koltukta maliyeti 379 dolar. Bu da yine aynı modelin koltuğu. İkisi takım olarak almıştım. Salondaki üçüncü mobilya TV ünitesi. Onun maliyeti de 169 dolar. Henüz gördüğünüz gibi televizyonum yok ama bunu yine de almıştım. Salondaki dördüncü ana mobilya da kitaplık. Bu kitaplık da maliyeti 149 dolar. Yine bu kitaplığı da çok hoşuma giderek almıştım. Hatta bunun farklı bir rengi vardı. Aslında ben daha çok onu istemiştim ama o kalmadığı için bej rengini almıştım. Bunların yanı sıra bir de salonda ek olarak iki tane daha ürün var. Bunlardan birisi halı, birisi de lamba. Amerika'da evlerin çoğunda genelde tavanda lamba olmuyor. Mesela yani odalarda genelde tavanda lamba olmuyor. Mesela benim şu an yatak odasında lamba yok, salonda lamba yok. Bir tek mutfakta lamba var. Toplamda bunların maliyeti de 69 dolar halı, 59 dolar lamba. Yanlış hatırlamıyorsam toplamda yastıkların ikisi de 20 dolar civarında bir şey olması lazım. Yani bunların toplamı da yaklaşık 130 dolar civarında bir şey yapıyor. Yani toplamda salonun bana maliyeti 1450 dolar civarında bir şey oluyor. Ve zaten o da evdeki en pahalı eşyaların hepsi orada.
Şu anda dolabı yapmaya devam ediyorum. Yani henüz bayağı var ama bence zor olan kısmını yaptım. Şu anda yarısına geldim sayılır yani, ben öyle düşünüyorum. Ayrıca Ikea mobilyaları yapmak da hobilerimden birisi. O yüzden şu anda bayağı bir keyif alıyorum. Zaten benim şu andaki bütün evimde Ikea. Hepsini arkadaşımla birlikte kendimiz kurduk. Ama bu Ikea mobilya kuruculuğu Amerika'da ciddi potansiyeli olan bir iş. Çünkü çoğu insan kendisi mobilyalarını kurmuyorlar. Aynı Uber uygulaması gibi bir uygulama var. TaskRabbit isminde. Orada bu mobilyaları kurabilen insanlar ya da bu işin ehli olan insanlar profil açıyorlar. Kendi istedikleri saatlik ücretlerini vesaire belirliyorlar. Daha sonra mesela diyelim ki ben şimdi bu mobilyayı aldım. Kendim kuramıyor olsaydım o uygulamadan girip mobilyayı seçiyorum. Ondan sonra kurmasını istediğim kişiyi buluyorum oradan ve bir ortak bir zaman belirleyip o zamanda gelip o kişi mobilyayı kuruyor ve ciddi de bir para charge ediyorlar. Yani saatliği yaklaşık 50 dolar falan yani bu işi yapanların bildiğim kadarıyla, yani tam olarak emin olmamakla birlikte hatta 50 dolardan bile fazla olabilir. Tabii bu yine değişkenlik gösterebilen bir şey ama aşağı yukarı o civarlarda olan bir ücreti var. Çivilerin vesaire çıktığı paketten şöyle bir plastik çıktı. İlk baş ne olduğunu anlayamadım ama şöyle kullanılıyormuş. Bir tane çiviyi alıyorsunuz. Şurasında şöyle bir delik var. Bu delikten böyle sokuyorsunuz. Sonra bu şekilde elinize çiviyi çakmadan mobilyaya çakabiliyorsunuz. Cool. Şimdi ikinci alanımıza, mutfağa gidelim. Mutfakta temel olarak bir masa ve 4 tane sandalye var. Bu yemek masası artı 4 sandalyenin toplam maliyeti 129 dolar. Onun dışında ben bütün mutfak malzemelerimi, tabak, kaşık, bıçak, bardak, yani tencere, her şeyimi yine Ikea'dan aldım. Onların toplamı da aşağı yukarı 250-300 dolar civarında bir şey yapıyordu. Yani bana mutfağın maliyeti de toplamda 430-450 dolar arasında bir şey olmuş oluyor. Son çekmecemi de bitirdim ve Evet, artık dolabım hazır. Gördüğüm kadarıyla Halit dolabın kurulumunu bitirdi. Yani artık yatak odasına geçebiliriz. Yatak odasında da iki tane mobilya var. Birisi yatağım, diğeri de daha dün aldığım dolap. Dolabın maliyeti 99 dolar. Yatağı da toplamda 200 dolar civarında bir şey almıştım. Yani toplamda yatak odasının bana maliyeti de 300 dolar civarında bir şey oluyor. Bunların dışında da yine paspas, duş perdesi gibi aldığım ufak tefek bazı şeyler var. Bunların da totalde bana maliyeti 100 dolar civarında bir şey yapmıştı. Ikea'dan olmayan da toplamda 3 tane eşyam var diyebilirim. Bir çalışma masam, o daha önceden vardı. O yüzden yenisini almadım. İkincisi yine sandalyem, bu da daha önceden vardı. Yenisini almadım. Bir de üçüncüsü de yatağın bazasını Ikea'dan aldım ama yatağı Ikea'dan almadım. Onu da başka bir yerden aldım. Onların dışında geri kalan her şeyi Ikea'dan aldım. Ve toplamda bunların tamamını, yani sıfırdan, ben bu eve ilk girdiğimde evde hiçbir eşya yoktu. Yani hiçbir şey yoktu evde. Yani Ikea'dan sıfırdan ev kurmanın maliyeti aşağı yukarı 2300 dolar civarında bir şey oluyor. Yani bana toplamda maliyet 2300 dolar olmuştu. Eğer çalışma masam ve sandalyem olmasaydı ve yatağı da Ikea'dan alsaydım toplamda da aşağı yukarı 2500-2600 dolar civarında bir şey olurdu. Yani bunları çıkarttığımda benim için maliyeti 2300 dolar olmuş oldu. Bence hesaplı bir fiyattı.
Evinizin her şeyi Ikea.